Merkez Bankası faiz kararını Perşembe günü açıklayacak. Beklentileri Allbatross Portföy, e, Allbatross Portföy Fon Yönetimi Kıdemli Direktörü Berna Seher Özdemir değerlendirdi. İzliyoruz.
Özellikle Eylül ayında biz bu olumluluğun, olumlu makroekonomik verilerin etkisini yabancıların da e, piyasaya yaptığı alımlarla da izlemiştik. Bu e, görünürde de aslında risk iştahını Türkiye anlamında arttıran bir konu. Ancak tabii bu Eylül ayı enflasyonunun beklentilerin üzerinde gelerek özellikle de dezenflasyon sürecinin e, aksayacağına dair e, bir algıya sebep olması nedeniyle son bir ayı Ekim e, ayının başından itibaren de şu anda piyasaların e, bir miktar satıcılı olduğunu görüyoruz. Tabii bu e, satışlarda sadece hani makroekonomik taraf değil, tabii e, siyasi gündeminde etkisi olabiliyor, jeopolitik gelişmelerin ya da işte küresel risk iştahındaki bozulmalarında etkisi olabiliyor. Ama içeride e, dezenflasyon sürecinin devam etmesi enflasyon düşüşüyle beraber ve faiz indirimlerinin devamı e, bizim için e, şu anda e, yükselişlerde aslında katalist olabilecek en önemli neden. Dolayısıyla bunun e, bir işareti olarak bu haftaki toplantı ve faiz indiriminin devam edip etmeyeceği önemli olacak. Burada e, yüksek gelen enflasyon verisinden sonra iki yüz elli ya da iki yüz baz puanlık faiz indirimi beklentileri olanların yüze yüz elli baz puanla çektiğini gördük. Hatta anket